Kırkpınar sahildeyiz. Sapanca Gölü'ndeki kuraklığı gözlerine sermek için Adapazarı Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hüseyin Cumalı'yla ve Halk elli dört Genel Yayın Yönetmeni Nurettin Elmas ben olarak buraya geldik. İzlenimlerimizi şimdi beraber konuşacağız. Hüseyin Bey merhabalar.
Merhaba.
Sapanca Gölü'yle yüz yüze geldik. Ne gördük burada, anlatır mısın?
Şimdi öncelikle ben şunu söyleyeyim. Bir ara sosyal medyada meşhur bir adam vardı. Şunu diyordu. Görüyorsun. Ben konuşmam. Görüyorsun. Görüyorsun. Ya şu anda gölü görüyorsun. Ben biraz ben biraz açıldım.
Anlatmaya gerek yok.
Evet, görüyorsunuz. Ee, anlatmaya gerek yok. Ortada her şey. Biz iki bin on dört yılında da bu göle geldiğimiz zaman benzer bir tablo vardı. Ama şu anda yıl iki bin yirmi beş, yaklaşık on bir yıl geçti ve e, bambaşka bir tabloyla karşı karşıyayız. Gerçekten Sapanca Gölü, ben meslek hayatımda kırk bir yıllık gazeteci, bu kadar çekildiğini hiç görmedim. Kuraklık had safhada, iklim değişikliği nedeniyle ve çeşitli işte e, su fabrikaları, Tüpraş, işte komşu Kocaeli alıyor, Sakarya alıyor ve gölden çekmeyle beraber geldiğimiz noktada artık gölün ekolojik dengesi dediğimiz yirmi dokuz yetmiş doksan seviyelerinden de altmışlara düştü.
altmışlara falan işte.
Bu ne demek biliyor musunuz? Burada e, canlılar için, e, gölün ekolojik dengesi için alarm çanları çalıyor. Hatta onun da altına düştük. Peki ne yapmalıyız? İşte görüyorsunuz yani, bakın iskeleye bakın. İskele ne kadar e, çekildiğini gölün net gösteren bir gösterge. Yani şuna baktığınız zaman Sapanca Gölü'ndeki durumu bütün açıklığı veriyor. Ne yapmak lazım? Ben geçen gazetede de yazdım. Biz ya tasarruf yapacağız. Kocaeli, komşumuz Kocaeli ve Sakarya olarak e, bütün e, bu bölge insanı olarak e, ya tasarruf yapacağız ya da susuz kalacağız. Şimdi burada kararı halk verecek. Tamam işte ya su yok bu yok diyorlar ama yani tasarruf yapmamız lazım.
Ya da SASKİ kesinti uygulayacak belirli saatlerde.
Yani kesinti uygulayacak ama kesintiye de insanlar tabii su temel bir ihtiyaç. Yani su, elektrik, işte doğalgaz, barınma, bunlar temel ihtiyaçlar arasında geliyor ve suyu kestiğin zaman e, büyük bir sıkıntı oluyor. Uzun lafın kısası biz tasarruf yapacağız bir. Ya bu Tüpraş hala buradan su çekiyorsa bunu engelleyeceğiz. Bakın komşu Kocaeli İSU'nun genel müdürü açıkladı. Biz dedi ya aşağı yukarı Nisan'dan beri dedi oradan devamlı su çekiyoruz. Biz dedi Yuvacık Barajı'nı ellemiyoruz. Sapanca'dan su kullanıyoruz. Adam stok yapmış Yuvacık'ı, Sapanca'nın suyunu kullanıyor. Şimdi bu adama bir şey diyemezsin. Adamın sınırları içerisinde. <coughs> Uzun lafın kısası tasarruf yapmadığımız takdirde önce kaç saatlik su kesintiler, ardından belki yarım gün su kesintisi olacak. Dolayısıyla böyle havaları da böyle kurak gittiği bu aşamada herkes tasarruf yapacak. Birinci temel aşama bu. Yani tarlaları sulamayacaklar, bahçeleri sulamayacaklar. Büyükşehir on altı ilçe belediyesi çiçekleri sulamayacaklar, çimleri sulamayacaklar. Bırakacağız artık. Solsunlar, seneye bakacağız artık. Çünkü şehir susuz kalacak. Ya bunun birçok şeyi var. Sanayiye gidenler var, kayıp kaçaklar var. Gerçi büyük ölçüde SASKİ bunu önledi ama yani bunların hepsini dikkat etmemiz lazım. Susuzluk kapıda. Ben buradan söylüyorum. Bakın susuzluk kapıda ve bence yani günlük veya iki gün sular bile kesilebilir. Başka çare yok. Ve burası tek bizim içme suyu alternatifimiz. Başka yok yani. Alternatifi yok bu göl. Tek içme suyu kaynağımız, alternatifi yok.
Evet, Su candır. Gördüğünüz gibi biz hem Adapazarı gazetesi olarak hem Halk elli dört olarak geldik. Kuraklığı burada resmini çektik, fotoğrafını çektik. Bundan sonra herkese görev düşüyor. Su tasarrufu yapmak zorundayız. Çeşmelerden boşa su akıtmamalıyız. Bu nedenle yağmurlar gelene kadar, bu baraj dolana kadar bu tasarrufu hep birlikte hepimiz yapmak zorundayız. Sapanca Gölü suyu artık direklerin sıfır noktasında geriye kadar çekilmiş. Sapanca Gölü suyu artık azalmaya doğru gidiyor. yirmi dokuzun altına düşmesine artık ramak kaldı. Hem Kocaeli hem Sakaryalılar artık suda tasarruf etme zamanı, boşa su akıtmama zamanı. İşte kuraklığın fotoğrafı, görüntüsü Halk elli dört farkıyla ekranlarınızda. Evet, buralar <clears throat> en az iki metre yükseklikte. Yakında Sapanca dağlarından gelen dere suyu buraya katılıyor. Azalmış. Göl seyrediliyor burada. Serin bir.
Böyle çekilmiş sular ya, baksana. Burası Kocaeli bölgesi. Sular metrelerce çekilmiş. Çekilen yerlere de masa sandalye koymuş. Böylece.